Merhaba arkadaşlar, ben Doruk Koçkaya. Bugün sizlere Clash of Clans Haziran güncellemesinde yeni, gelen yenilikleri tanıtacağım. İlk önce yeni iki tane ligimiz gelecek arkadaşlar. Biri Titan Lig, şu sarı olan arkadaşlar. İkincisi Efsane Lig. Ee, arkadaşlar pembe olan beş bin kupa artı olacak. Eğer bir ay o kupada kalmayı başarabilirseniz istisna olarak e, hep logonuz onunla gözükecek ve kupanız kalacak. Arkadaşlar e, bunların ganimetleri falan hepsini açıklama bölümünde belirteceğim ben. O yüzden e, siz oradan bakarsınız. E, arkadaşlar bir de ikinci büyü fabrikamız geliyor. Ve e, bunlar çok iyi olacak bence. E, mesela e, bir tane daha yenilik gelecek. E, elektrik büyüsünü depolara attığınızda işlemeyecek arkadaşlar. E, depolara almayacak, sadece savunmaları alabilirsiniz. O nedenle e, size tavsiyem olsun, sakın depolara at, atmayın, işe yaramıyor. Anlayacağınız. E, videomuz bu kadar. E, iyi günler, iyi saatler dileğiyle, hoşça kalın. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. E, kulağıma gelen her yeniliği sizinle paylaşacağımı da unutmayınız. Hoşça kalın arkadaşlar.